Hepinize tekrar merhaba. Bu videoda karmaşık sistemlerde denge problemlerinin çözümü konusuna başlayacağız. Bu konuyu 3 videoda anlatacağım. Bence en önemli olan video birinci video olacak. Çünkü denklemleri tekrardan yazmayı öğreneceğiz aslında. Ama daha advanced bir şekilde öğreneceğiz bunu. Üniversiteye yakışır bir şekilde öğreneceğiz. Önce nereye gittiğimizi, nereye vardığımız tam olarak anlaşılamayabilir. Ama bear with me, basit adımlarla ilerleyeceğim. Videonun sonundaysa çok daha karmaşık olan ortamları, sistemleri bile okuyabiliyor hale geleceğiz. Şimdi içerik şu şekilde olacak. Karmaşık sistemler nedir buna bakacağız. Daha sonra kütle denkliği eşitlikleri yazmayı öğreneceğiz. Sonrasında da yük denkliği eşitliği yazmayı öğreneceğiz. Aslında dediğim gibi bu karmaşık sistemlerde bu iki eşitlik üzerine çok fazla duruyoruz. O yüzden bu video bunları öğrendiğimiz video olduğu için bayağı önemli. Şimdi karmaşık sistemlerden başlayalım. Karmaşık sistemler gerçek dünyada bilim yaparken çok önemlidir. Çünkü gerçek dünyada ortamlar saf bir şekilde tek bir reaksiyon içermez. Aynı ortamın içinde bir sürü reaksiyon aynı anda yaşanır ve bu reaksiyonlar birbirini etkilerler. Bu yüzden daha önceden sürekli sanki tek bir reaksiyon varmış da biz onunla ilgili datalara ulaşmaya çalışıyormuşuz gibiydik. Ama artık ortamda yaşanan diğer reaksiyonların da farkındayız ve onların birbirlerini nasıl etkilediğini de görüyoruz. Bunları ifade etmeyi de biliyoruz diyebileceğiz. Karmaşık sistemler aslında bir gölet gibi düşünebiliriz. Algler, su bitkileri, balıklar, ördekler gibi farklı işlevli bir sürü türler var. Bunun kimyadaki versiyonu da ortamdaki tuzlar, asitler, bazlar, iyonlar ve benzeri gibi düşünülebilir. Bir sistem incelenirken sistemin içindeki bütün türlerin ve reaksiyonların göz önünde bulundurulması gerekir. Çünkü bunlar birbirini etkiler az önce dediğim gibi. Şimdi örnek olarak neden bahsediyorum aslında? Mesela baryum sülfatın çözündüğü bir sistem düşünelim. Hani baryum sülfatı koyduğunuz suya çözünüyor. Aslında ortamda sadece ikinci olan yok. Normalde sadece ikinci olan varmış gibi davranırdık ama ortamda 3 tane denge var aslında. Birincisi suyun otoiyonlaşma tepkimesi. Biliyoruz su kendi kendine dururken bile bir kısmı hidronyuma bir kısmı hidroksite dönüşüyor. Bunu biliyoruz zaten. Hatta 10 üzeri eksi 7 kadar dönüşünü de biliyoruz. Aynı zamanda ikinci olanı zaten biliyoruz. Baryum sülfatın kendi çözünme tepkimesi. Üçüncü olan ise baryum sülfatın çözünmesinden gelen sülfatın suyun otoiyonlaşmasından gelen hidronyumuyla birleşip verdiği tepkimenin reaksiyonu aslında. Şimdi mesela ortamda bir değişiklik yapalım ve neler yaşanacağını izleyelim. Ortama bir asit koyalım, yani hidronyum ilave edelim diye düşünelim. Bu ekleme üçüncü tepkimenin, yani şu üçüncü tepkimenin hidronyumun artmasıyla Le Chatelier ilkesinden biliyoruz ki bu denge sağa kayması demek. Çünkü bunu azaltmak isteyecek ama bu yaşanırken soldaki de aynı anda azalmaya başlayacak ve soldakinin kaynağı ikinci tepkimeyi de hatırlarsınız. Yani bu da düşecek. Bu düştüğü zaman denge bu sefer, yani ikinci denge de sağa kaymaya başlayacak ki bunu arttırsın. Bunun sağa kayması demek baryum sülfatın çözünürlüğünün artması demek. O yüzden aslında ortam bir asit ilavesi onunla ilgili olmayan başka bir reaksiyonun çözünürlüğünü arttırabiliyor gibi böyle birbirini etkileyen reaksiyonların olduğu sistemleri inceleyeceğiz aslında bu videoda. Yani gördüğünüz üzere tek bir denge sabiti, tek bir K ile işlem yapmıyoruz. Farklı farklı şeyler kullanıyoruz. Bu yüzden bunun adı aslında karmaşık sistemler. Çünkü dediğim gibi birine yaşanan bir etki başka birinde başka etkilere sebep olabiliyor.
Şimdi kütle denkliği eşitliklerine gelelim. Önce şeyden bahsetmek istiyorum. Karmaşık sistemlerde denge problemleri çözülürken 3 tane eşitlikten faydalanıyor. Birincisi denge sabiti ifadeleri. Bunu aslında 3-4 videoda gördük zaten daha önce. İşte K su, K Ç, Ç, zart, surt onlar. Bu videoda asıl ikinci ve üçüncülerle ilgileneceğiz. İkincide kütle denkliği eşitlikleri, üçüncüsünde yük denkliği eşitliği. Bunun eşitlikleri değil, eşitliği yazıyor farkındaysanız, tekil. Bunun sebebi de sadece bir tane yük denkliği eşitliği olacak o sistemde. Bu yüzden tekil. Şimdi kütle denklikleri bir çözeltideki türlerin denge derişimlerinin birbiriyle olan ilişkisini inceler. Aslında yani kütle denkliği dememiz pek doğru değil çünkü derişimlerle biz bunu ifade edeceğiz. O yüzden derişim denkliği daha iyi bir ifade olabilir. Ama zaten hepsi aynı çözeltide olduğu için hacimleri de dolayısıyla aynı. Bu yüzden derişimde kütle bölü hacim olduğu için hacimlerin hepsinin aynı olması bu işlemi kütleler üzerinden de yapabilmemize olanak tanıyor. Bu yüzden kütle denkliği dememizde de bir sorun yok aslında. Ama derişim denkliği daha doğru olabilir. Şimdi nasıl yazarız bu kütle denkliklerini? Mesela çok basit bir örnekle bakalım. Zayıf bir asit olan HA çözeltisinin kütle denkliklerini bulunuz diyor. Şimdi ortama zayıf bir asit koyduğumuz zaman ne olur bu? Suyla tepkimeye girer. Çift yönlü ok A iyonuna dönüşür ve hidronyum iyonuna dönüşür değil mi? Bir de ikinci tepkime suyun otoiyonlaşması. Eskiden yani önceki videolarda suyun otoiyonlaşma tepkimelerini hep göz ardı ediyorduk biliyorsunuz. Ama artık bunları göz ardı etmiyoruz. Bu suyun otoiyonlaşma tepkimesini sürekli yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Her soruda, her ortamda sonuçta bu var. Suyun olduğu her ortamda bu da yaşanıyor. Bu yüzden bu her soruda yazılacak bir şey. Onu unutmayın. Diğerleri de sorudan soruya göre değişiyor dediğim gibi. Şimdi ortama zayıf bir asit ekleniyor, tamam mı? Bunun analitik konsantrasyon C ile gösteriyordu biliyorsunuz. Yani ilk koyulan konsantrasyon. Bu analitik konsantrasyon neye eşit diyebiliriz? Biz önce ortama şunu koyuyoruz değil mi? Bu daha sonra suyla tepkimeye girip bir kısmı A'ya dönüşüyor. Bir kısmı HA olarak kalmaya devam ediyor. Bu yüzden biz buna şu şekilde ifade edebiliriz. Bu bir reaksiyon gibi bir şey değil. Bu cebirsel bir ifade. Yani bu tamamen bir matematik işlemi gibi düşünebilirsiniz. Bu yüzden işte yükler eşit değil falan öyle şeyler hiç düşünmeyin. Bunun sebebi aslında bu burada yazan HA ilk koyduğumuz HA değil, denge anındaki HA. Bu yüzden bundan farklı aslında. Çünkü bir kısım buna dönüşmüş olacak ama bir kısım da bunda kalmaya devam edecek. Ama sonuçta ikisinin de kaynağı analitik konsantrasyon olduğu için ikisini de toplarsak analitik konsantrasyona ulaşmış oluruz diyebiliriz. Bu bizim birinci kütle denkliği ifademiz. Aslında çok basit gördüğünüz gibi. Şimdi bir kütle denkliği ifademiz daha olacak. Bu da şöyle hidronyumdan gelecek aslında. Çünkü farkındaysanız iki tane reaksiyonumuz var ve iki reaksiyonda da hidronyum çıkıyor. Yani hidronyumun aslında iki tane kaynağı var diyebiliriz. Bu yüzden şöyle hidronyumun derişimi dediğimiz zaman şöyle denge halinde olduğunu da belirtelim. Yani dengedeki hidronyumun derişimini ararken bir zayıf asitten gelen hidronyum olacak. Yani şöyle altına HA yazayım. Bir de suyun otoiyonlaşmasından gelen hidronyum olacak.
Ama şimdi bunları hep hidronyum, hidronyum, hidronyum diye anlattık. Bu pek iyi bir gösterim değil. O yüzden bunu farklı birimlerle ifade etmemiz daha iyi olabilir işlemlerin akıcılığı açısından. Bu yüzden HA'dan gelen hidronyumu aslında biz A iyonuyla eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu reaksiyonda atıyorum X miktarda A çıkıyorsa X miktarda hidronyum çıkacak zaten. Bu yüzden HA'dan gelen hidronyum yerine A iyonu yazabiliriz. Aynı şekilde suyun otoiyonlaşmasından gelen hidronyuma da OH yazabiliriz. Çünkü bundan 10 üzeri eksi 7 gelecek. Bundan da 10 üzeri eksi 7 gelecek. Bu yüzden bunu da şöyle OH şeklinde yazabiliriz. Bizim ikinci kütle denkliğimizde aslında bu yazdığım ifade olacak. Böyle. Aslında gördüğünüz üzere çok kompleks bir şey yok. Sadece bir şeyleri cebirsel ifadeye dökmemiz gerekiyor. Dediğim gibi nereye gittiğini, olayın ne olduğunu tam göremiyor olabiliriz. Önemli olan bunları matematiksel olarak yazabilmek. Uygulamalarına geldiğimiz zaman göreceğiz zaten bu denklemlerin, bu matematiksel denklemlerin bize neler ifade ettiğini. O yüzden şimdi bir örnek daha bakalım. Bu örnek biraz daha karmaşık bir örnek ama dediğim gibi adım adım ilerliyoruz zaten. Ne diyor? Katı baryum sülfatın aşırısı ile dengede olan 0,01 molarlık hidrojen klorür çözeltisi için kütle denklikleri nelerdir diye sormuş. Burada da kullanılacak olan tüm reaksiyonları vermiş. Bunlar aslında çözümün bir parçası. Bu bir soru gibi değil, çözümünü de aşağıda verdiğim gibi düşünün aslında. Sadece bir takım kanıtlar yaparak gideceğim ki anlaşılabilir. Ki zaten bence şimdi videoyu durdurup şöyle bir baktığınız zaman anlıyor da olabilirsiniz. Öyleyse süper ama anlamıyorsanız da kötü bir şey yok. Şimdi ben anlatacağım. Öncelikle denklemlere baktığımız zaman ortamdaki sülfatın tek kaynağının baryum sülfat olduğunu görebiliyoruz. Çünkü yani soruda bize diyor ki baryum sülfat koyuyoruz ve hidrojen klorür koyuyoruz. Ortamda da su var zaten. Bu yüzden mantıken ortamdaki sülfatın tek kaynağı baryum sülfat olabilir. Çünkü başka sülfatın geldiği, ortama sülfatlı koyduğumuz başka hiçbir şey yok. Bu yüzden baryum sülfatlı tepkimeye bakıyoruz. Baryumdan ne kadar çıkarsa sülfattan da o kadar çıkacak değil mi? Ama daha sonra buradan çıkan sülfatın bir miktarı ikinci reaksiyonda başka bir tepkimeye girecek. Bu yüzden bu sülfatın dengedeki derişimiyle baryumun dengedeki derişimi aynı olmayacak. Çünkü yani her ne kadar birinci reaksiyondan aynı miktarlarda çıkmış olsalar da sülfatın bir kısmı ikinci reaksiyonda yeni bir tepkimeye girecek. Bu yüzden biraz daha azalmış olacak diyebiliriz. O yüzden şu şekilde ifade edebiliriz. Baryumun denge derişimi eşittir sülfatın denge derişimi deyip bırakırdık normalde burada, eğer ikinci reaksiyona girmeseydi, ama ikinci reaksiyona da giriyor. Bu yüzden bir miktarı hidrojen sülfata dönüşecek. Bu yüzden hidrojen sülfatı da sağ tarafa eklememiz gerekir ki baryuma eşit olsun. Şimdi bunu şöyle x'li y'li ifade de edebilirim. Hani başka bir dilde de ifade edeyim. Aynı iki reaksiyonu buraya tekrar yazacağım. Bundan hani nokta nokta miktarda olsun diyelim. Bundan x miktarı çözündüğü zaman x miktarı oluşacak, x miktarı oluşacak değil mi? İkinci reaksiyonu yazıyorum.
Yukarıdaki oluşmuş x miktar gelip buraya yazacağız. Bundan da y miktar sağa doğru oluşsun diyelim. Şimdi solda yazdığım cebirsel ifadeye bu x'leri y'leri koyarsak aslında bunun sağladığını göreceğiz. Baryuma ne demiştik? X demiştik. Sülfat günün sonunda hani buradan x gelmişti ama bu x'in y'si de harcanmıştı. Bu yüzden günün sonunda x eksi y olmuş olacaktı. Hidrojen sülfattan da y oluşmuş oldu. Biz buna da artı y diyebiliriz. Bunlar birbirini götürdüğünde x eşittir x, yani bu yazdığımız kütle denkliğinin doğru olduğunu da görebiliyoruz. Bence artık biraz daha anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Birinci kütle denkliğimiz dediğim gibi bu. Şimdi ikinci kütle denkliğimize gelelim. İkinci kütle denkliği ise ortamdaki hidronyumlarla ilgili. Ortamdaki hidronyum iyonları ya serbest hidronyumlar olarak bulunabilirler ya da hidrojen sülfat olarak bulunabilirler. Gördüğünüz üzere ortamdaki hidronyumların bir kaynağı bu. Diğer kaynağı ise eklediğimiz hidrojen klorür aslında. Yani buraya bir de şu tepkimenin yazılması iyi olabilirmiş. Hemen ekleyeyim. Bu hidronyumlarla ilgili olan kütle denkliğini yazarken ne yapabiliriz? Bu ortamdaki hidronyum iyonlarının nasıl bulunabileceklerini bir tarafa yazarız. Diğer tarafa da bu hidronyumların bütün kaynaklarını yazarız aslında, değil mi? Yani sol tarafta ne yazmışım? Ortamdaki serbest hidronyum iyonları ve bu ortamdaki serbest hidronyum iyonlarının bir kısmı da sülfatla birleşip hidrojen sülfat oluşturacağı için hidrojen sülfatı da buraya yazmam lazım. Çünkü sadece hidronyum yazarsam doğru olmaz. Çünkü hidronyumların hepsi serbest halde değil, bir kısmı da hidrojen sülfata dönüşmüş halde bulunuyor. Bu yüzden bu ikisinin toplamı şeklinde yazabilirim. Ve bu eşittir toplam hidronyum kaynağı diyebilirim. Hidronyum kaynağı bir hidrojen klorürden gelen var. Analitik derişimi. Çünkü hidrojen klorür tamamen hidronyuma ve klorüre dönüşüyordu biliyoruz. Buna ek olarak suyun otoiyonlaşmasından gelen hidronyum da var. Bunu da OH diye belirtebilirim. 10 üzeri eksi 7 gibi bir şey olacak bu zaten. Biliyoruz çok küçük, çok önemli değil ama bunu belirtmemiz gerekiyor artık. Bunu aslında sayısal olarak da ifade edebiliriz. Hidrojen klorürün derişiminin biz 0,01 olduğunu biliyorduk. Hidroksitin de, yani suyun otoiyonlaşmasından gelen hidroksit iyonunun da 10 üzeri eksi 7 olduğunu biliyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki K su eşittir 10 üzeri eksi 14. K ile ilgili videodan biliyorsunuzdur bence artık. Bu yüzden bu eşittir şu şekilde sayısal bir ifadeye artık bunu dökebilmiş oluyoruz. Bence artık biraz daha aynı dilden konuşmaya başladık. Tam olarak oturmadıysa biraz geriye sarın ve tekrar izleyin söylediğim şeyleri. Daha mantıklı gelmeye başlayacağına eminim eğer tekrar izlerseniz. Bu yüzden dediğim gibi şu an bir şeyler müthiş değilse geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Bu sırada bu kütle denklikleriyle ilgili olan son örneğimi çözeceğim. Burada bir şeyler yazmadım. Bunu bir soruymuşçasına çözeceğiz çünkü. Farkındaysanız bu sefer 5 tane reaksiyon var. Biraz daha karmaşık bir ortam, biraz daha karmaşık bir sistemden bahsediyor olacağız. Şimdi sınavda size nasıl sorulur diye düşünüyor da olabilirsiniz. Aynı aslında bu şekilde bence sorulabilir. İlla sayısal dökmesine gerek yok olayı.
Sadece bir denklem istiyor olabilir sizden. Asıl olay bu reaksiyonları size verip vermemesi. Kimya mühendisliği veya gıda mühendisliği gibi bölümlerdeyseniz bence bu reaksiyonları verir. Çünkü biraz abartı olur. Ama atıyorum kimya okuyorsanız bu reaksiyonları vermeyebilir. Tabii hocasından hocaya göre de çok değişir. Okulunun okula göre de çok değişebilir. Bu reaksiyonları vermeden nasıl yazacağız diye böyle bir şaşırmış olabilirsiniz. Yazıyorsunuz, merak etmeyin. Zaten çok ekstra şeyler vermiyor sürekli. Yani gümüş veriyor fix, sülfat veriyor fix, amonyak veriyor falan. Bir süre sonra yani bu benim verdiğim bütün örnekleri birkaç kere kendi başınıza çözdükten sonra bu reaksiyonun hepsini yazabiliyor olacaksınız. Merak etmeyin ama tatsız olduğunun farkındayım. Dediğim gibi bu belli başlı reaksiyon zincirleri zaten var. Sürekli yeni yaratıcı <laughs> şeylerle gelmiyor hocalar. Bu yüzden dediğim gibi endişelenecek herhangi bir şey yok. Tek tavsiyem dediğim gibi ben yaptıktan sonra bir de videoyu durdurup tabii çözümlerin olmadığı bir anda durdurup tekrardan başka bir kağıda kendinizin çözmeye çalışması. Çünkü yaza yaza bunları öğrenirsiniz aslında. Gelelim bu soruya. Gümüş bromür ile doyurulan 0,01 molar NH3 çözelti sistemi için kütle denklikleri nelerdir diye sormuş. Şimdi reaksiyonlarımız şöyle. Önce gümüş bromürün çözündüğü reaksiyonu yazarız. Daha sonra bu bromür artık zaten 7A grubunda olan bir element ve bir tane de elektron almış. İyice soy gaza benzemiş. O yüzden bu bayağı chill, tek başına takılacak, herhangi bir reaksiyona girmeyecek. Ama gümüş artı bir bayağı reaksiyonlara giren bir şey aslında. Laboratuvar derslerinde falan da görüyorsunuzdur sürekli. Bu durmayacak ve amonyakla reaksiyona girecek. Bunun ürünü de bir amonyakla daha reaksiyona girecek ve iki amonyakla bir hali olacak. Bunu bilmeden nasıl anlayabilirim derseniz anlayamazsınız. Bilmeniz gerekecek. Bu soruları çözmüş olmanız gerekecek. Ama şu an çözüyorsunuz, o yüzden gayet iyi. Bir de amonyakla su tepkimeye girecek. Bu zaten bildiğimiz üzere bir baz. Hani asit baz videolarından da hatırlarsınız. Bir de her zaman bildiğimiz üzere suyun otoiyonlaşma tepkimesi olacak. Şimdi önce şuna bakabiliriz. Ortamdaki türlere bakalım. Şimdi ortamda gümüş türleri var değil mi? Bu gümüş türlerinin tamamı gümüş bromürden gelecek. Çünkü böyle reaksiyonda göremediğiniz zaman soruya dönmeyi unutmayın. Ortama neyin konduğunu soruda çok daha rahat görebiliyoruz. Gümüş bromür koyuyor, amonyak koyuyor. Bir de su var bildiğimiz üzere ortamda. Bu yüzden ortamdaki gümüşlü türlerin hepsinin kaynağı gümüş bromür diyebiliriz. Gümüş bromürden gümüş ve bromür oluşacak. Daha sonra bu gümüş gidecek, buna girecek, bunun ürünü buna girecek falan değil mi? Ama bromür sabit kalacak. Bu yüzden biz bir tarafa bromür yazarsak bunun bütün gümüşlü türlerin denge derişimine eşit olduğunu aslında söyleyebiliriz. Yani gümüşlü türler ne? Bir ortamda yani her şey denge geldikten sonra ortamda bir miktar gümüş kendi halinde bulunacak değil mi? Çünkü tamam bunlar farkındaysanız çift oklu. Yani giren tüm gümüş buna dönüşecek gibi bir olay yok. Bir kısmı da gümüş iyonu olarak kalmaya devam edecek. Ama bir kısmı da buna dönüşecek. Dolayısıyla bir kısmının da şöyle olduğunu söyleyebiliriz. Çok kötü yazdım hayat. Bunun bir kısmı da buna dönüşecek ama hala bundan var olmaya devam edecek. Bu yüzden bunu silmiyoruz ama yanına bunu da ekliyoruz.
Şöyle ifade edebiliriz. Bu aslında bizim birinci kütle denkliği ifademiz. Yani gördüğünüz üzere yazması pek zor değil. Sadece hani neye baktığınızı görmek önemli. Yani hani gümüş türlerine bakıyorum diyebilmek önemli. Bunu demek de çok zor değil. Soruya baktığınız zaman zaten ya gümüş türleri ya bromlu türler diyebilirsiniz ama bromlu hiçbir tür olmadığı açık zaten. Bu yüzden gümüşlü türleri inceleyeceğinizi biliyor olacaksınız. Daha sonra NH3'lü türlere bakabiliriz. Çünkü ortama bir NH3 koyuyoruz ve bu NH3 farkındaysanız 1, 2, 3 tane reaksiyona giriyor farklı farklı. Bunun farklı farklı ürünleri olacak. Bu yüzden ortamdaki NH3'lü tüm türlere bakalım. Ortama NH3 sadece buradan geliyor değil mi? Sadece NH3 eklediğimizden geliyor. Yani ortamda atıyorum NH3'lü bir ortam veya NH3'lü bir katı falan böyle şeyler yok. Sadece buradan gelecek. Bu yüzden bunun analitik konsantrasyonu diyebiliriz ki kendisi 0,01'dir. Nelere dönüştüğüne bir bakalım. Öncelikle bir kısmı NH3 olarak kalacak değil mi? Serbest NH3 olarak var olmaya devam edecek. Ama bir kısmı buna dönüşmüş olacak. Aynı zamanda bir kısmı da bakın buna dönüşmüş. O yüzden bunu da yazmamız gerekiyor. Aynı zamanda bitmedi çünkü bir kısmı da dördüncü reaksiyonda bakarsanız NH4'e dönüşmüş. Bu yüzden bunu da yazmamız gerekiyor ki bütün NH3'lerin nerelere dağıldığını görmüş olalım. Çünkü ortama 0,01 molar NH3 ilave ediliyor ve bu NH3'ün hepsi sadece NH3 olarak kalmaya devam etmiyor. Buna dönüşüyor, buna dönüşüyor, buna dönüşüyorlar. Ama bazıları da serbest bir şekilde böyle kalmaya devam ediyor. Bu yüzden birinci şeyi de yazmayı unutmayın. Bu da bizim aslında ikinci kütle denkliği ifademiz diyebiliriz. Bitti mi? Bitmiş olabilir zannedebilirsiniz ama bitmedi. Çünkü ortamda farkındaysanız iki tane OH çıkan reaksiyon var. Bu yüzden OH'ın da iki tane kaynağı var diyebiliriz. Bunu nasıl ifade ederiz? Dengedeki hidroksit miktarı eşittir. Bir nereden gelecek? Suyun otoiyonlaşmasından gelecek. Başka hidronyum var mı ortamda? Bakıyoruz. Ne eklediğimiz hani asit gibi bir şey var ne de buradan çıkan herhangi hidronyum gibi bir şey var. Bu yüzden rahatlıkla buraya hidronyum yazabiliriz. Başka bir kaynağı olmadığını biliyoruz çünkü. Artı başka nereden geliyor OH? Dördüncü reaksiyondan geliyor. Bunu da NH4 diye ifade edebiliriz. Çünkü oluşan NH4 miktarı kadar OH oluşacak dördüncü reaksiyondan. Böyle ifade edebiliriz. Bu da bizim üçüncü kütle denkliği ifademiz aslında. Yine dediğim gibi tam müthiş oturmadıysa dönüp bu soruyu tekrar izleyin. Ondan sonra oturacak. Gerçekten karmaşık olan hiçbir şey yok. Sadece böyle bir şeyler yapıyorsunuz yapıyorsunuz ama nereye vardığını göremiyor gibi oluyorsunuz. Nereye vardığını ikinci ve üçüncü videoda göreceğiz. Bunlarla ilgili uygulama soruları çözerken göreceğiz. Önemli olan şu an sadece bunları yazabilmeyi öğrenmek. Yani aslında şu an şey gibi düşünün. İlkokula döndük de ilk cebirsel ifadeler kaçıncı sınıftaydı hatırlamıyorum ama Atıyorum 4. sınıfta falandır herhalde. 4. sınıfa döndük de x'li y'li denklem yazmayı öğreniyormuşuz gibi düşünün. Bunun sadece kimya versiyonunu yapıyoruz şu an aslında. Şimdi gelelim yük denkliği eşitliklerine. Yük denkliği eşitlikleri aslında inanın çok daha <laughs> keyifli ve kolay hali. Yani asıl olay bu kütle denklikleri. Yük denkliği eşitliği nedir? Elektrolit çözeltilerinin milyonlarca yüklü parçacık içerdiğini biliyoruz. Hani bu iyonlar içerdiğini biliyoruz. Ama buna rağmen elektriksel olarak bu çözeltiler nötr. Hani prizi tuzlu suya takıp telefonumuzu şarj etmiyorsak bunun sebebi onun elektriksel olarak nötr olması aslında. Bunun sebebi çözeltilerdeki artı yüklü molar derişimle eksi yüklü molar derişimin birbirine eşit olması ve birbirini nötrlemesine dayanıyor aslında. Yani formül şu, <laughs> formül bile değil aslında da. Pozitif yük derişimi ile negatif yük derişiminin birbirine eşit olması aslında. Bu yük denkliği eşitliği dediğimiz şey bu. Eşitlik çözülürken önemli olan şeyler iyonların derişimleri ve yükleridir. İkisi de önemlidir. Çünkü bunlar çarpılırlar ve videonun başında söylediğim gibi her sistem için yalnızca bir tane yazılabilir. Yani böyle 6 tane reaksiyon içeren bir sisteme bakıyorsak da bir tane yazılır. 2 tane reaksiyon içeren bir sisteme bakıyorsak da bir tane yazılır. Çünkü ortamdaki bütün artılar eşittir ortamdaki bütün eksiler yaptığınız zaman bunu aslında sadece bir tane yazabiliriz diyebiliriz. Şimdi neden bahsediyorum? Hemen görelim. 1 molar sodyum iyonunun oluşturacağı yük nedir diye bakalım. Nedir aslında? 1 çarpı sodyum iyonunun derişimi kadar pozitif yük oluşturur değil mi? Magnezyuma bakalım. Bu da 2 çarpı magnezyum iyonunun derişimi olur. Neden 2 ile çarptım? Çünkü her bir magnezyum iyonu aslında artı 2 yük üretiyor. Bu yüzden magnezyumun derişimi çarpı 2 demem gerekiyor. Fosfata bakalım. Bunda da çarpı 3 yapacağım. Çünkü her bir fosfat iyonu eksi 3 yükte oluşturuyor. Neden eksi koymadın demenize gerek yok. Çünkü zaten bunları karşılıklı yazacağım ve birbirlerine biri eksi biri artılı olamaz. Yani eksi de eşit olacak. Şimdi göreceksiniz. Bu soruda çok daha rahat anlayacağız. Ne demiş? 0,1 molar sodyum klorür çözeltisi için yük denkliği eşitliğini yazınız. Şimdi sodyum klorür biz ne yaptığını biliyoruz. Sodyuma ve klorüre dönüştüğünü biliyoruz. Bir de her zaman unutmamamız gereken ne oluyor? Suyun otoiyonlaşma reaksiyonu var. Şimdi yük denkliğinde artılar bir tarafa, eksiler bir tarafa yapıyorduk değil mi? Yani şu şekilde diyebiliriz. Artı yükler bir bu var, bir de hidrojen var ortamda. Eksi yüklerde ise klorür var, artı hidroksit var. Hiç katsayı koymadım farkındaysanız. Bunun sebebi hepsinin yükünün birli olması. Atıyorum bunun eksi 2 olsaydı başına çarpı 2 de koyacaktım. Öyle sorular birazdan göreceğiz. Aslında yük denkliği yazarken yaptığımız şey dediğim gibi artılar bir yere, eksilerin derişimi bir yere falan gibi bir şey. Bu bizim yük denkliği ifademiz bu. Başka bir soruya bakalım. Analitik derişimi 0,1 molar olan magnezyum klorür, burada 2 olması gerekiyor. Çözeltisi için yük denkliğini yazınız demiş. Yazalım. Magnezyum klorür, magnezyum artı 2'ye ve 2 tane klorüre dönüşür. Bir de her zaman ortamda olan suyun otoiyonlaştığını biliyoruz.
Yük denkliğinde artılar bir tarafa, eksiler bir tarafa. Artılarda ne var? Magnezyum var. Ama üstünde 2 var farkındaysanız. Bu yüzden her birinin ortama katkı sağladığı yük miktarı çarpı 2 olması gerekiyor. Bir de hidrojen var. Hidrojenin önüne bir katsayı gelmeyecek çünkü 1 zaten. Eksilerde ne var? Klorür var. Yine katsayısı yok ve hidroksit var. Bunun da katsayısı yok. Bu sorudaki yük denkliğimiz de bu. Gördüğünüz gibi aslında çok kolay. Artılar bir tarafa eşittir, eksiler bir tarafa yapıyoruz. Başka hiçbir şey yok. Gümüş bromür ile doyurulan 0,01 molarlık amonyak çözelti sistemi için yük denkliği eşitliği yazınız demiş. Şimdi bu sefer reaksiyonları vermemiş. Tam bir İTÜ kimya sınav <laughs> sorusu gibi olmuş. Bu yüzden bunu kendimiz yazmamız gerekiyor. Aslında geçtiğimiz sayfalardaki reaksiyon zincirinin birebir aynısı. Bu sefer durdurup kendiniz yazmaya çalışın. Ben de aynı şekilde yapacağım. Öncelikle bunun gümüşe ve bromüre dönüştüğünü biliyorum. Daha sonra gümüşün NH3 ile tepkimeye gireceğini biliyorum. Daha sonra bunun doymayıp bir kere daha gireceğini biliyorum. Daha sonra NH3'ün aslında bir baz olduğunu ve ortamdaki suyla hani baz tepkimesi vereceğini biliyorum. NH4 olacak ve OH çıkacak yani. Ve her zaman unutmamam gereken suyun otoiyonlaşmasını yazmam gerekiyor. Bakayım, gözden kaçırdığımız bir şey yok bence. Sadece yük denkliğini yazacağız. Artılar eşittir eksiler yapacağız. Artılardan başlıyorum. Gümüş var. Başka ne var? Bu var. Başka artı var mı? Var. Pardon, eşittir değil. NH4 var. Var oğlu varmış bu soruda da. Hidrojen var. Galiba bütün artılar aynen bitti. Eşittir bütün eksiler. Eksilerde ne var? Bromür var ve hidroksit var. Bu sorudaki yük denkliği eşitliğimiz de aslında bu kocaman eşitlik diyebiliriz. Kompleks bir şey yapmadım. Artılar bir tarafa, eksiler bir tarafa yaptım. Bunu anladınız bence. Sadece ilk kısmı dönüp tekrar etseniz bence iyi olur. Bir örnek daha, hatta son örneğimizmiş. Sulu bir ortamda işte bunları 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 içeren bir çözelti için yük denkliği eşitliği yazınız demiş. Yani tek tek reaksiyonlarını yazacağım aslında. Bunu biliyorum zaten. Diğerleri de ayrışacaklar aslında. Daha sonra ne var? Bu SO4 hidronyumla tepkimeye giren bir tür aslında. Bu sefer tek ok değil, çift ok ama. Çünkü bu bir denge reaksiyonu. Bir de unutmamam gereken suyun otoiyonlaşması var her zaman. Aynen bu kadar. Şimdi artıları ve eksileri bir tarafa yazıyorum.
Hemen artı 2 gördüm. Başına katsayı olarak koyuyorum. Bunu unutursanız direkt soru gidiyor. Bu çok önemli. Sonra alüminyum var. Katsayısı 3 onun da. Ve hidronyum kaldı bir tek. Eşittir. Artık eksilere geçebilirim. Klorürü unutmayalım. Sonra sülfat var. Katsayısı 2 ama. Şöyle aşağı geçeceğim. HSO4 var. Ve OH var. Aynen bu kadar. Bu sorudaki yük denkliğimiz de bu gördüğümüz denklem. Tekrar tekrar aynı açıklamaları yapmayacağım. Bu videoda önemli olan olayın matematiğini anlamaktı. İkinci ve üçüncü videoda bunların uygulamalarını yapacağız. Denklem kurmayı anlamadıysanız bir kere daha izleyin. Yine anlamadıysanız bir sonraki videoda anlayacaksınız. Soru çözerken daha iyi anlarsınız. Ama dediğim gibi anlamadıysanız bunu bence tekrar izleyin. İkinci ve üçüncü videoda da artık böyle sayılı örnekler yapmaya başlayınca her şey oturacaktır eminim. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşürüz.